Parazit TV YouTube kanalı burası. Herkese merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 3. fazının ilk uygulaması gerçekleştirilen yerli Kovid-19 aşısıyla Türkiye'de artık yeni bir dönemin kapılarının aralandığını belirterek aşının adının TURKOVAC olduğunu açıkladı. Erdoğan, yerli Kovid-19 aşısının 3. fazının ilk doz uygulamasına video konferans yöntemiyle katıldı. Burada konuşan Erdoğan, Türkiye'de geliştirilen yerli aşılardan 3. faza geçen bu ilk çalışmanın hayırlı olmasını diledi. Erciyes Üniversitesi ile Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı tarafından geliştirilen aşının halihazırda Türkiye'de en ileri düzeye ulaşmış çalışma olduğunu anlatan Erdoğan, ilk yerli aşının bu seviyeye gelmesinde emeği geçen bilim insanlarına teşekkür etti. Diğer aşı çalışmalarını yürüten bilim insanlarının çalışmalarının da en kısa sürede neticelenmesini dileyen Erdoğan, 3. fazın ilk uygulaması gerçekleştirilen bu aşımızla birlikte Türkiye'de artık bu hususta yeni bir dönemin kapıları aralanmaktadır dedi. Salgınla mücadelede dünyada bilinen en etkili ve yaygın aracın aşıları olduğunu hatırlatan Erdoğan, Türkiye'nin Çin ve Almanya başta olmak üzere somut neticeye ulaşan tüm aşıların tedariki ve uygulanmasında oldukça ileri bir düzeyde olduğunun da altını çizdi. İnşallah birkaç hafta içinde ülkemizin 18 yaş üzeri nüfusunun tamamını aşılama kapsamına almış olacağız ifadelerini kullanan Erdoğan, salgınla mücadelede ve aşılamada mesafe kat ettikçe kısıtlamaları da birer birer kaldırıp azalttıklarını aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Haziran ayı başıyla pek çok alanda millete rahat nefes aldıracak açılımları başlattıklarını, dün de kabine toplantısının ardından Temmuz ayı ile birlikte sokağa çıkma kısıtlamaları başta olmak üzere pek çok konuya ilişkin müjdeler paylaştıklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dışarıdan temin edilen aşıların önemli olduğunu ancak asıl önemli olanın Türkiye'nin kendi aşısını üretmesi olduğunu da dile getirdi. Salgının ne kadar süreceğinin, ne kadar mutasyon geçireceğinin belirsiz olduğunun altını çizen Erdoğan konuyla ilgili şunları kaydetti. Ülkemizi salgın cenderesinden bir an önce kurtarmak, milletimizin sağlığını ve refahını güvence altına almak için kendi aşımızı yapmak, kendi aşımıza sahip olmamız kritik bir öneme sahip. Üçüncü fazla geçilen bu çalışmayla artık kendi aşımıza sahip olma konusunda son dönemece girmiş bulunuyoruz. Bu aşamanın da öngörülen sürede tamamlanarak aşımızın seri üretimine ve yaygın kullanımına geçilmesini temenni ediyorum. Vatandaşlarımızı bir an önce aşılarını olarak kendilerini ve sevdiklerini bu musibetten koruma konusunda sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyorum dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bugün önemli bir ana tanıklık ettiklerine dikkat çekerek şu açıklamalarda bulundu. Yerli aşı çalışmalarına virüsün izole edilmesiyle başlandığını hatırlatan Koca, devamında Erciyes Üniversitesi'nden Aykut Özdarendeli hocamızın laboratuvarında aşı çalışması başlamış oldu. Bu aşı çalışmasıyla Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı ile birlikte aşıyı geliştiren ve destekleyen bir noktada bu sürece bugüne geldi, gelindi ifadelerini kullandı. Koca faz 1 ve faz 2 çalışmalarında yerli aşının güvenilirliği ve etkin immün yanıtının görüldüğüne işaret ederek sözlerini şu şekilde sürdürdü. Bugünse artık faz 3 safhasına gelen, formülasyon olarak bundan sonra değişmeyecek olan son safhasına gelen bir aşımız var artık. Bu milletimizin gururu, bu gurur milletimize ait. Bundan sonraki safhada faz 3 döneminde gönüllülere yapılıp etkinliğini görmüş olacağız. Bugün ilk gönüllümüze huzurlarınızda aşıyı yapmış olacağız. Faz 3 safhasına gelen aşının özellikle etkinliğini görmek istiyoruz ve devamında yaygın kullanıma geçilmiş olacak ifadelerini kullandı. Etkinlikte belirtmiştik. Video bağlantıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılmıştı ve ilk aşı ilk gönüllüye de yapıldı. Böylece 3. fazada geçilmiş oldu diyerek haberimizi toparlayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bu iki destek bizim için önemli. Benzer videoları takip etmek istiyorsanız siz de bu şekilde beğenerek, videoları beğenerek kanala abone olarak bizi takip edebilirsiniz.